Hı? <laughs> Çok güzel bak. Jölesinden vereyim mi? Jöleli mama Deniz. Sığır etli bak. Hı. Çinliler gibi sana çubukla yedireceğim yemeği. <laughs> Çinli Deniz. Çinli Deniz. Dur bakayım çekik göz olduğu zaman nasıl oluyor? İşte dur. Bakayım. İşte Çinli Deniz. <laughs> Tamam dur karıştıralım iyice. Kuru mamayla yoksa yemiyor arkadaşlar. Böyle konserve mamayla kuru mamayı karıştırınca yiyor Deniz. Böyle bir garip huyu var. Değil mi? Bakışa bak Allah aşkına ya. Hani döner tezgahlarında döner tezgahını seyreden aç insanlar olur ya, filmlerde işlerler, Türk filmlerinde, onun gibi. Aa siyah bak orada mama yiyor Deniz. Tamam. Şimdi mamasını verelim. Şimdi Deniz bakalım. Tamam mamayı vereceğiz ama sofra adabı, otur önce, oturacak. Oturacak, bekle. Aa hareketlere bak. Tamam. Bekle öyle. Çok güzel bekliyor ya. Şimdi ben Deniz bu mamayı koyacağım. Parmağımı şıklatınca yiyeceksin. Tamam mı? Bekleyeceksin. Bekleyeceksin. Ben parmağımı şıklatınca. Aferin benim oğluma sofra. Aa. Bidik. Aman denize yaklaşma erken. Bidik çok kızar sana. Size verdim ya şimdi. Gelin bakayım. Hı. Oo siz yemişsiniz. Tertemiz yapmışsınız tabağı. Bu Arapçık da yemiş. Senin gözüne ne oldu bebeğim? O kadar fazla göz sorunu yaşıyoruz ki kedilerde. Bakın gözü bunun da arızalı. Bu zaten hasta kedimiz, iyileşiyor şu anda. Bunu zaten bilmeyen yok. Canavar bu. <laughs> Bu canavar bu. Bu canavar bu. Bu herkesin başına belalı bu. Herkesle kavgalı. Kendiyle bile kavga ediyor. Evet.